Merhaba arkadaşlar. Kısa bir video ile metruk hadise değinelim. Metruk günlük hayatta da kullandığımız terk edilmiş, bırakılmış anlamında kullanılır. Başlığımızda ise yalan söylemekle itham edilen raviyi veya onun naklettiği rivayeti ifade eder. Yeniden tekrarlayalım. Metruk yalan söylemekle itham edilen raviyi veya onun naklettiği rivayeti ifade eder. Ekranda görmüş olduğunuz metruk yani terk edilmiş, kimsenin uğramadığı bir evi görüyorsunuz. Bu metruk ev size metruk hadisi hatırlatsın. Metruk hadiste hadis uydurmamış olsa bile günlük hayatında yalan söylediği bilinen ravinin tek başına rivayet ettiği hadis iken metruk ev ise kimsenin güvenip yaklaşamadığı, tek başına kuytu köşede kalmış bir evimizdi. Yeniden tekrarlayalım. Metruk hadis, hadis uydurmamış olsa bile günlük hayatında yalan söylediği bilinen ravinin tek başına rivayet ettiği hadis iken metruk ev ise kimsenin güvenip yaklaşamadığı, tek başına kuytu köşede kalmış bir evimizdi. Metruk hadis, metruk ev, her ikisi de terk edilmiş, bir başına bırakılmış. Bu benzetmemizde videomuz bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.